Yoktu <laughs> böyle <laughs> bir şey burada. <gülüyor> Çıkın. <gülüyor> Çıkın mahallemizden. Çıkın. İstemiyoruz sizi. Çıkın. Çocuklarınızı rahat bırakın. Çıkın. Burada böyle bir şey Çıkın. Çıkın mahallemizden. Hadi. Çıkın. Gelin. Tutuklayın. Gelin. İşte Bana için içki içen adam terbiyesiz mi? Evet. Terbiyesiz. Ağırın, şey yapıp ama, yapıp ama. Sen siz terbiyesiz Git. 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 Gel tutukla.